Roosevelt Adası New York şehrinin en çarpıcı manzaralarından bazılarını sunar. Ancak aynı zamanda geçmişten karanlık bir sır da barındırır. Hastaneden geriye kalan şey adada korunmuş olan Renwick çiçek hastalığıdır ve bir kaleyi andıran bu heybetli yapı zar zor ayakta kalmış. Bu terk edilmiş hastane kapılarını ilk kez 1856 yılında hastalara açtı. Roosevelt Adası bu özel hastane için stratejik bir yer olarak seçilmiştir. Kapılarından giren birçok hasta insan New York şehrinin geri kalanından ayrıldığı için doğal bir karantina görevi görüyordu. Bazı tahminler hastanede meydana gelen ölüm miktarını 14.000 kişi olarak ortaya koyuyor. Bu sadece 100 yataklı böyle küçük bir hastane için oldukça yüksek bir ölüm oranıdır. Özellikle Renwick Çiçek Hastalığı Hastanesi'nin sadece 30 yıl hizmet verdiğini hatırlatmamda da fayda var. Tüm bu ölümlerin ana nedeni tarihin o döneminde bu tür hastalıkların nasıl tedavi edileceğine dair sınırlı bilgi olması ve hastalığın yoğunluğu ve bulaşıcılığıydı. Hastanenin korkunç tarihine ek olarak bu ölüm miktarıyla yani cesetlerle nasıl başa çıkıldığı da merak konusu. Cesetlerin büyük bir yığın halinde yığıldığı, yakıldığı ve daha sonra Doğu Nehri'ne atıldığı söyleniyor. Böyle trajik bir şekilde korkunç bir geçmişe sahip olan her binada elbette tüyler ürperten korku hikayeleri ortaya çıkıyor. Ancak bu kadar harap olmuş bir yapı hala paranormal enerji barındırabilir mi diye soracak olursanız pek çok ziyaretçi bunun hala mümkün olduğunu düşünüyor. Eski Renwick Hastanesi'nin tüm yapısı artık halkın güvenliği için barikatlarla kapatılmış olsa da bu barikatlar tabii ki ruhların dolaşmasına engel olmuyor. Bu tarihi hastaneyi ziyaret eden birçok kişi bu eski hastane kalıntılarını keşfederken birçok açıklanamayan olaylar bildirdi. Bunlar genellikle Roosevelt Adası'nı gece keşfetmeye cesaret eden ziyaretçiler tarafından bildiriliyor. Bölgede sayısız garip gürültü raporları var. Bir ziyaretçi gece geç saatte binayı ziyaret ediyor ve dolaşırken bir ses duyuyor. Arkasına dönüp bakmasıyla bina içindeki kolonların birinde bir yüz belirdiğini ve bu beliren yüzün ona gülümsediğini söylüyor. Bu insan yüzü ona öyle bir gülümsüyormuş ki ziyaretçiyle alay eder gibiymiş ve bu esnada ona odaklanmışken başka bir bölgeden yine aynı sesi duyduğunu ve oraya baktığında az önce beliren yüzün bu sefer başka bir kolonda belirdiğini ve az öncekine nazaran bu yüzün o kişiye kızgın bir ifadeyle baktığını söylüyor. Ve bu saatten sonra o çıtırdama sesinin ardı arkası kesilmiyor ve bu sesin şiddeti adeta gök gürlemesine dönüşüyor. Bu binadan yaklaşık 2 saat boyunca kaçamayan ziyaretçi bu ruhların her tarafını sardığını ve fısıltılarını da duymaya başladığını söylüyor. Tüm bu olanlar karşısında güneşin doğuşuna kadar kendini bu binadan kurtaramadığını ve güneşin doğuşuyla beraber kendini binadan yavaş yavaş dışarı atabilmiş. Bir başka ziyaretçi ise binanın içinde insana benzer varlıklar gördüğünü, Fakat her ne kadar o varlıklarla konuşmak istese de onlarla konuşamadığını bildirmiş. Ayrıca harabeler arasında dolaşan ışıklar görmüş ve koyu gölge figürleri tespit edilmiştir. Hastane müdürünün oğlu olan Richard'ın anlattıklarına göre bu binada insanların çoğu acılar içinde vefat etmiş ve toplamda yaklaşık 14.000 cesedi gelişi güzel olarak adanın içinde yakmışlar ve nehire dökmüşler. Belli ki bu insanların ruhları rahata erememiş olacak ki burayı ziyaret eden neredeyse her ziyaretçi aklını oynatma noktasına gelmiş. Çünkü hastane ziyaretçileri burada çok fazla paranormal olayla karşı karşıya kalıyor ve çok zor anlar yaşıyorlar. Richard bu binada kendisinin de birçok paranormal olaya şahit olduğunu belirtmiştir. Binayı ziyaret ettiği esnada küçükken duyduğu hasta çığlıklarının aynılarını şu an hala duyduğunu ve onlarla istemsizce etkileşime girdiğini söylüyor. Sizce Renwick Çiçek Hastalığı Hastanesi'nin eski hastalarından bazıları bu adada mahsur kalmış olabilir mi? Belki hayatları kısa sürdüğü için onlardan bazıları bu şekilde yaşamaya devam ediyorlardır. Ya da belki de hala halletmeleri gereken bitmemiş işleri vardır. Roosevelt Adası'na bir tramvay ile veya metroya binerek ulaşılabilir. Hastane tramvay istasyonuna kısa bir yürüyüş mesafesindedir. Yapının kırılganlığı nedeniyle artık harabelere ulaşılamıyor ve ziyaretçiler yalnızca metal bir çitin arkasından güvenli bir mesafeden harabeleri görebiliyor. Bu tarz paranormal olaylar için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Uğur Gezgin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.